Bu arada e, size bu e, sözünü yaz, yazdığınız şiirinizin bestelenmesi hakkında e, ufak bir şey söyleyeceğim. Bunu dün akşam
Evet.
Evet, son
Evet, otelde besteledik.
yaptık.
bestemiz.
Otelde hep beraber bir araya geldik. Size bir sürpriz hazırlamak istedik.
Ee, bizim bu son bestemiz sizin acaba kaçıncı e, şiirlerinizden?
Bu eski şiirlerimden e, ben e, Türk halk tasavvufu geleneğine çok önem veren bir insanım. O gelenek içinde yazılmış şiirlerimden biri. Benim için çok güzel bir sürpriz oldu. <laughs> Teşekkür ederim sizlere.
Sayın Ecevit, bu bazı e, mitinglerde sanıyorum bunu bastırdılar, e, bazı kimseler tarafından sizi üzen bir olaydı bu. Buna üzülmüştünüz, yanlış anlaşılmıştı bu.
Evet.
Bunu biraz açıklar mısınız?
Şimdi Türkiye'de e, din, dine bağlı veya dinci kesimlerden bir kısmı daha çok başka ülkelerden, başka kültürlerden ithal edilen bir İslam anlayışına kapılmışlar. Oysa Türk halk tasavvufunun çok ilginç e, bir İslam anlayışı var. Başka bazı İslam ülkelerinde, toplumlarında din duygusu Allah korkusuna dayanır. E, Türk halk tasavvufunda ise din duygusu Allah sevgisine dayanır. Ve Allah sevgisi insana da sevgi olarak yansır. Dolayısıyla beraberinde hoşgörüyü getirir, özgürlüğü getirir ve barışçılığı getirir.
Evet.